Evet, burada tabii konu, tema meşihatın nasıl olması gerektiği meselesi. Meşihatın başında bir kişi var, Şeyhülislam var. Acaba bir kişi mi onu temsil etmeli, bir ekip mi temsil etmeli? Burada o günkü tecrübelerle belki şunu anlamamız lazım. Üstad esaretten döndüğü zaman o ilk İslam Akademisi'ni, Darülhikmetil İslamiye kurulmuştu. Malum Üstad Enver Paşa'nın muvasalatıyla gelir gelmez bunu kuruluşun içine dahil edildi. Özellikle Harbiye'nin efendim adayı olarak kuruluşun içine. Onunla ilgili daha önce konuşmuştuk. Şimdi orada bir tecrübesi var. İşlemeyen bir meclis var. Onu ideal bir şekle getirmek istiyor. Yani Osmanlı Devleti'nin gelişmesi açısından meclislerin önemi açık. Zaten en başta da dikkat ettiğiniz gibi ayet ibareleri veşavirhum fil emr idi. Yani bütün Osmanlı entelektüelleri demokrasiyi, hürriyeti, meşrutiyeti anlatırken o ayet-i kerime ibarelerine atıfta bulunuyorlar. Bu metnin başında da onlar vardı. Meşihatı daha verimli hale getirmek için ne yapmalıyız sorusunun cevabı var burada aslında. Şimdi meşihat şöyle bir anlam taşıyor. Biliyorsunuz Osmanlı'nın başından itibaren bir Şeyhülislam, başta müftü, kazasker ve daha sonra Şeyhülislamlık özellikle 16. yüzyılda çok etkin bir fetva makamı olarak karşımıza çıkıyor. Ancak bu 2. Mahmud'un modern döneminde, yani 1826 Yeniçeri Ocağı'nın kaldırılmasından sonra Yeniçerilerin komutanının, yani ağalarının bulunduğu yeri Şeyhülislamlara verdi. Meşihat diye ondan sonra anılmaya başlandı. Şeyhülislamlar bugünkü işte Süleymaniye Kütüphanesi'nin bulunduğu yerde Şeyhülislamlar oturmaya başladılar. O güne kadar Şeyhülislamların, Meşihat'ın bir mekanı, yeri yoktu. Nasıl olurdu? İşte Şeyhülislam oturduğu, ona bir ev, köşk tahsis edilirdi. Selamlık, haremlik olurdu. Selamlığa gelirler, suallerini sorarlar ve orada cevaplarını alırlardı. Ama ilk kez bu modern dönemin başında Meşihat bir kimlik kazandı. Bugünkü o Süleymaniye Kütüphanesi'nin bulunduğu, müftülüğün bulunduğu mekan adeta bu yeni efendim ulemaya diyelim bir mekan olarak verildi. Bundan sonra Paşa kapısı ve ulemanın kapısı diye iki kapı karşımıza çıktı. Üstad burada da ona dikkat çekiyor. Paşa kapısı denilen yer bugünkü Babıali'nin bulunduğu yer. Yani başbakanların, sadrazamların bulunduğu yer. Ulemanın bulunduğu yer ise Ağa kapısı. Yani ulemaya verildiği için Yeniçeri ağaların yeri Süleymaniye'nin olduğu yer oldu. Artık bundan sonra devlette iki temsil makamı var. Birisi o maddi yönetimi gerçekleştiren sadrazamların çevresindekilerle birlikte yaşadığı bugünkü Babıali, yani valiliğin bulunduğu yer. Öte yandan işte eski Yeniçeri ağasının oturduğu yer, şimdiki müftülüğün bulunduğu yer ise ulemaya. Meşihat artık orada varlığını sürdürmeye başladı. Ancak ondan sonra Meşihat'ta şöyle bir şey oldu. Şeyhülislamlar vermiş olduğu fetvalarla eskiden olduğu gibi itibarlarını koruyamadılar. Padişah hallerinde ve sair bir takım uygulamalarda doğru olmayan, toplumun büyük bir kesimi tarafından doğru kabul edilmeyen, mesela Abdülaziz'in halinde, Abdülhamid'in halinde vesaire doğru olmayan kararlar verince Meşihat yıprandı bundan.
Hocam özerk diyebilir miyiz o gün için?
Diyebiliriz tabii.
Özerk miydi yani gerçekten?
Yani
Yani muhtariyet anlamında kendi başına karar verici bir fonksiyonu var mıydı o günün şartlarında?
şimdi yapısal olarak Meşihat özerkti.
Nasıl bir yer?
Ancak özellikle modern dönemde, 2. Mahmut'tan sonraki dönemde fiili anlamda bu özelliklerini kullandıklarını söyleyemeyiz. Çünkü hem Sultan Mahmut hem de Sultan Abdülhamit, bunlar ard arda değil ama çok etkili olmuşlardır. Çok güçlü bir otoriter rejim kurmuşlardır ve kendi istedikleri dışında karar aldırmamışlardır.
Zor.